Merhaba, Ekran Notları'na hoş geldiniz. Bugün sizlere karanlık atmosferiyle insanın vicdanını sorgulatan ve iki bin yirmi beşin en çok konuşulan yapımlarından biri olan bir diziden bahsedeceğim. Task. Mare of Easttown'un yaratıcısı Brad Ingelsby ve usta oyuncu Mark Ruffalo'yu bir araya getiren bu H B O mini dizisi, suç dramasında çıtayı nereye koydu? Philadelphia'nın işçi sınıfı banliyölerinde geçen bu karanlık ve sürükleyici hikaye, beklentileri karşıladı mı? Adalet arayışı ters gittiğinde ve masum bir çocuk olayların merkezinde kaldığında, işte o adaletle suç arasındaki ince çizgide yürüyen karakterlerin kendi iç çatışmalarıyla yüzleştiği bir yolculuk bu. Bu videoda hikayeden karaktere, atmosferden en sert eleştirilerime kadar Task'i baştan sona spoiler olmadan inceleyeceğiz. Task dizisini izleyip izlememekte kararsızsanız bu video bittiğinde kararınızı vermiş olacaksınız. Hadi hazırsanız başlayalım. Task, temel olarak Philadelphia'nın kenar mahallelerinde uyuşturucu evlerine yönelik bir dizi şiddetli soygunu araştıran bir F B I görev gücünün hikayesini anlatıyor. Mark Ruffalo'nun canlandırdığı deneyimli F B I ajanı Tom Brandis bu özel ekibin başında. Ancak hikayenin asıl çarpıcı yanı, soygunların arkasındaki ismin dışarıdan bakıldığında sıradan, masum bir aile babası olan Robbie, yani Tom Pelphrey'in karakterinin olması. Dizi, basit bir polisiye kovalamacasının ötesine geçerek, F B I ajanı Tom Brandis ve suça karışmış aile babası Robbie'nin adalet arayışlarını ve ailelerini koruma çabalarını farklı kutuplarda anlatıyor. İki karakterin yolları kesiştiğinde ise dizi klasik bir iyi kötü hikayesi olmaktan çıkıyor. Bu iki adam çok farklı hayatlar yaşıyor gözükebilir. Ama ilginç bir şekilde ortak çok yanları da var. Eşlerini kaybetmiş, adalet isteyen ve aldıkları risklere karşı ailelerini korumaya çalışan iki baba var hikayede. Öyleyse şimdi karakterlere yakından bakmanın tam sırası. Bu dizinin en büyük gücü kesinlikle oyunculuklar ve karakter derinliği. Mark Ruffalo, burada alıştığımız süper kahraman rollerinden çok uzak bir karakterle karşımızda. Ruffalo'nun canlandırdığı Tom Brandis sadece bir F B I ajanı değil, vicdanıyla mücadele eden, kariyerini ve ailesini dengede tutmaya çalışan yorgun bir adam. F B I öncesi rahip olması detayı bile bazı karakterlerle ilginç sohbet anları yaşanmasına sebep oluyor. Ruffalo, bu karmaşık rolün altından incelikli bir performansla kalkıyor. Onun sessiz çaresizliği bazen ekrandan size geçiyor. Kendinizi onunla birlikte yorgun hisseder buluyorsunuz.
Daha önce Ozark ve Outer Range gibi yapımlardan tanıdığımız Tom Pelphrey ise dizinin kalbini taşıyor diyebilirim. Robbie karakteri hem suçlu hem de tamamen insan ve kötü adam tanımını sorgulamanıza sebep oluyor. Bu dizinin kötüsü bu mu diyorsunuz, nasıl olur? Robbie karakteri, zorunluluktan suça itilmiş ancak derinden seven bir baba. Onun çaresiz kaldığı sahnelerde ben olsam şimdi ne yapardım diye düşünmeden duramadım. Çaresizliğinin biraz sinir bozucu olduğunu da itiraf etmeliyim. Yan karakterlerde ise Maeve'i canlandıran Emilia Jones ve Anthony Grasso'yu canlandıran Fabien Frankel bence en öne çıkanlardı. Çocuk oyunculara da değinmek isterim. Abartısız ve çok doğal oyunculukları bence dizi için artı puandı. Eğer Task'ı tek kelimeyle özetlemem gerekseydi, bu kasvetli olurdu. Dizi, yaratıcısı Ingelsby'nin diğer eserlerinde olduğu gibi gri, kahverengi ve boğucu bir estetiğe sahip. Bu atmosfer, karakterlerin iç dünyasındaki karanlıkla mükemmel bir uyum içinde. Dizinin tarzına gelirsek ise, gerçekçi slow burn yani yavaş gelişen bir suç draması diyebilirim. Aksiyondan çok, karakterlerin psikolojisine ve ahlaki seçimlerine odaklanıyor. Gelin şimdi Task'in güçlü yönleri neler bir bakalım. İlk olarak karakter derinliği, klasik bir dedektiflik hikayesi yerine suçun ardındaki insan faktörünü ve ekonomik nedenleri merkeze alıyor. Mesela kaçırılan küçük çocuğun anne babasının aksine narin kişiliği, hayvanlarla ilgili kısa sohbetlerinde çok iyi işlenmiş bence. Karakter çatışmaları ikinci artısı. İki ana karakter arasındaki gerilim ve duygusal çatışma ya da dayanışma diziye çok ilginç anlar katıyor. En güçlü yanı ise duygusal dürüstlüğü. Ne kahramanlar tam iyi, ne de kötü karakterler tamamen kötü. Herkesin kendi haklılığı var ve bu diziyi daha insani kılıyor. Peki hiç mi olumsuz yön yok? Bu da bizi eleştirilere getiriyor. İlk olarak tempo sorunu. Dizinin özellikle ilk iki bölümü sabır testi gibi ilerliyor. Bazı izleyiciler için çok yavaş kalabilir. İkinci eleştirim tanıdık bir tema içermesi. Zor durumdaki iyi adamın suça itilmesi teması yeni değil. Son eleştirim ise final bölümü fazla sessiz bir kapanış sunuyor. Biraz daha cesur bir final tercih ederdim. Peki Task'ı kimlere öneririm? Yavaş yavaş açılan suç draması sevenlere, Mare of Easttown veya The Wire gibi toplumsal gerçeklik içeren polisiyelerden hoşlananlara, Mark Ruffalo'nun en iyi performanslarından birini görmek isteyenlere, ahlaki ikilemlerin ve gri alanların yoğun olduğu hikayeleri tercih edenlere. Ancak eğer yüksek tempolu, sadece aksiyona dayalı bir gerilim arıyorsanız, Task beklentinizi karşılamayabilir.
Sonuç olarak, Task iki bin yirmi beşin en güçlü ve en düşündürücü yapımlarından biri. Sadece bir suç hikayesi değil, aynı zamanda zorlu ekonomik koşulların insanları nasıl köşeye sıkıştırabileceğine dair derin bir toplumsal inceleme. Benim Task dizisine puanım on üzerinden sekiz. Oyunculuklar, atmosfer ve duygusal yoğunluk dengeli, ancak biraz daha cesur bir final, diziyi unutulmazlar arasına sokabilirdi. Ekranların büyülü dünyasında yolculuğumuz devam edecek. Bu yolculuğa katılmak için Ekran Notları kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.